Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Lan erken kalkalım dedik de daha sabah olmamış galiba. Gece gece kalkıyoruz. Bu ne karanlık böyle ya. Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Bak bak kuş var burada. İsterseniz kuşlu şekerlerden alın. İsterseniz de böyle daha tatlı duran şekerlerden alın. Bean Boozled'a benziyorlar ama Bean Boozled şekerlerinden değil. Düşünsene şunlardan bir tanesini yiyorsun. Bir tanesi kusmuk çıkıyor. Bir tanesi vanilya çıkıyor falan. Aynı onlara benziyorlar. Ama değiller, alın buyurun. Şöyle kolonya da ikram edeyim. Alın kolonyanızı da dökelim. Evet, hepinizin bayramı mübarek olsun. Günde ayıyor. Şöyle komşuları tek tek ziyaret ettikten sonra camlarını da çalalım, kaçalım arkadaşlar namaza. Uyanın lan! Uyanın lan, hadi kalk kalk uyan hadi hadi uyan hey.
Öf, kim o böyle geliyor?
Lan uyandı galiba. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar bugün şirketin Passat'ını aldım. Gördüğünüz gibi cıncık gibi bir Passat'ımız var. Bugün Passat'la bayram namazına gidiyoruz. Bayramlaşmaya gidiyoruz. Yalnız çok güzel araba ya, rengi falan. Allah razı olsun patrondan, bunu bana bıraktı bugün. Milleti namaza uyandırmak için şöyle bir arabayı bir bağırtıralım böyle, milleti namaza kaldıralım arkadaşlar, değil mi ya? Yavaştan da yola çıkalım. Ulan herkes bu tarafa doğru park etmiş. Bir biz ters park etmişiz. Bizde böyle işler ters arkadaşlar, biliyorsunuz. Sağ sinyalimizi verelim. Abi geçtikten sonra gidelim namaza. Ulan ne çabuk günaydı böyle. Bir şarkı vardı, bir de onu söyleyelim. Bütün dünya buna inansa, bir inansa hayat bayram olsa diye. Hayat bayram olmuyor ama en azından bugün bayram arkadaşlar. Bugün için bayram sevincimizi yaşayabiliriz hiç yoktan. Şöyle müziğimizi de açalım, millet uyansın kardeşim ya. Haydi uyanın la kardeş la. Burası da Oğuzhan'ın evinin oralar. Acaba Oğuzhan da gidecek mi bayram namazına ya? Vay İsmail abi. İsmail abiler bayramımız mübarek olsun ya.
Senin de bayramın mübarek olsun Keremciğim.
Eyvallah abi, eyvallah. Şöyle şuradan yavaştan çıkalım. Çok fazla sürttürmeyelim Passat'ı. Patronun Passat'ı arkadaşlar yani. Camiye doğru gidiyoruz. Yalnız camiye giderken de müzik dinliyoruz. Ya günaha gireceğiz şimdi. Kapat kapat kardeşim ya. İnsanları uyandırdık zaten uyandıracağımız kadar. Aşiret paket Passat'la bayramlaşmaya gidiyorum ha. Valla elimi öpmenin kafasına mermi. Elimi öpene de buradan şekerlerimizi veriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buyurun, buradan almayan varsa alabilir hemen. Buradasın ama dokunamıyorum, çok saçma ya. Her bayram aklımıza takılan bir soru var. O da nerede o eski bayramlar? Gün geçtikçe hayatın tadı azalıyormuş gibi oluyor ama yine de bayramın bir heyecanı, bir mutluluğu, onu bir katmak lazım diye mutluymuş gibi <laughs> yapıyoruz. Ne yapalım biz de? Buradan sağdan çıkacağız. Camiye geldik sayılır arkadaşlar. Neredeydi la bu cami? Kocaeli'de de pek bilmiyorum arkadaşlar yani. Böyle navigasyon açtım, navigasyona göre geldim. Daha önce buralarda hurdacılık yapmışlığımız var. Aa bu tekerci var ya, tekerci bize hiçbir şey vermemişti bak. Senin de bayramın mübarek olsun. Senin de kardeşim.
Eyvallah, sağ olasın.
Hala bir otobüsü yapamamışlar ya. Ulan ben ne diyeyim ki ya. Şöyle aracımızı şuraya park edelim. Ne oluyor burada? Atla gelmiş lan adam. Aracı şöyle bırakayım ben burada. Aa biri daha geldi lan namaza. Egea var. Orada bir taksi var. Adam taksisiyle gelmiş. Vay be. Aracımızı stop edip bir inelim şöyle arabadan. Hocam yalnız zaten yol dar. Sen böyle çift şerit kapatıyorsun burayı ya. Maşallah maşallah, burada ne kalabalık var lan böyle. Sen ne yapıyorsun? Atı mı çekiyorsun ya?
Ne güzel bir at maşallah ya.
Abiler hadi namaza girek ya. Gözünü seveyim. Şunun tipe bak bak.
Bir yerinde dur evladım, bir yerinde dur sen de, seni şuraya bir bağlasam Kurtulacağım ya. Yerinde dursana ya.
Allah hayırlı bayramlar. Sen ne yapıyorsun? Bayram görüşmesi mi? Oo selamlar. Oo sizin de bayramınız mübarek olsun. Milletle bayramlaşıyoruz kardeşim öyle. Bunlar da burada fotoğraf çekiliyor. İsmail abilere bak ya. Hepsi fotoğraf çekiliyor. Dur aralarına geçip de poz verelim. <laughs> Wow, millet Doblo ile bile geliyor. Böyle mi park edeceksin da buraya? Yanaş az daha, gel gel gel. Dayı nereye gidiyorsun ya? Dayı gel park et, bir şey olmaz oraya gel ya. Allah Allah. Dönüp geliyor bak bak. Kaldırıma sürtüyorsun yavaş lan. Ne yapıyorsun lan? Allah'ım yarabbim. Gel gel gel. Oo kaldırıma çıktın o psikopat seni. Manyağa bak. Lan bu vallahi deli. Enişte doblosu olunca böyle oluyor arkadaşlar. Dobloyu bulan kaldırımlara çıkıyor ya. Neyse biz camiye yavaştan geçelim. Cami çıkışında bir daha bayramlaşır şey yaparız. Şöyle içeriye doğru ilerleyelim böyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah sizinkini kabul edin.
Keşim ya.
Eski bayramlar gelmedi bunlar, şeker de vermedi, şeker de artık Ramazan.
Vallahi harbiden ya ne güzel Ramazan bayramı gelmiş ama eski tadını
Mübarek olsun.
Oo sen de mi buradaydın?
Bayramınız mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun ya. Allah ya. Şu kalabalığa bak. Ben seni burada göreceğim hiç aklıma gelmez ya.
Hayırlı bayramlar. Nerede eski bayramlar?
Sen gel bir sarılayım şöyle ya. Gel sana da sarılayım.
Vallahi nice bayramlar Allah'ım şükürler olsun
Oh, vay kardeşim ya.
Al sana harçlık vereyim şuradan da bir lira.
ya Rabbim.
Bana o ver ver açlık lazım ya.
Kim açlık veriyor? Dur ben ona gideyim.
Ben de çocuklara dağıtırım ya.
Kim açlık veriyor ya?
Oğuzhan dağıtıyor Oğuzhan.
Al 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 evladım, sana da vereyim al.
Olsan buradaymış ya.
Koca adamlar oldunuz hale.
Allah.
Hayırlı bayramlar, ne
Cebimde çikolata getirdim,
Manyak
yapıyorsunuz ya?
istiyorsan al al ya, al bunu al.
Ben de şeker de var. Vereyim mi size böyle tutun açmadınız ya.
Ver ver, oo, çok çok güzel olur, alayım ben de bunları.
Al şunu da vereyim. Ben kolonya da getirdim.
Şeker vereyim ya.
Kolonya açın elinizi.
Eski bayramlar.
Kolonyayı niye getirdim psikopat herif, ver sık hadi tamam.
De
Benim arkada baklava da var.
Ha sıkın şöyle.
Baklava da getirdim ben Ege'nin.
O nerede araba senin?
O Ege senin miydi ya?
Hangi araba?
Ege Ege şirket arabası benim.
Ha çok iyi çok iyi.
Oo, bu at ne geziyor burada? Allah kahretsin. Atı da camiye getirmişler ya.
Oğlum adam at gibi gelmiş buraya maşallah ya. <laughs>
Adam bir atla gelmiş la. Ana şu Ege'nin bagajına geldi baklava yiyek la.
Gelin gel, adam kurban bayramı sanmış. At kesmeye getirmiş. Kaçın ondan.
Oğlum kurban bayramında at mı kesilir?
Buyurun buyurun, size baklava ikram.
Evet.
Vay çok güzel olmuş, ellerine sağlık var ya, mükemmel tadı, mükemmel.
Ye kardeşim gel.
Allah Allah sağ olasın.
Çok iyi kardeşim, baklava nasıl yenir bilir misin?
Ye ye. Aha memleketten şey de getir.
Am baklavayı alacaksın, ters çevireceksin.
Ters çevireceksin. Alt damar damarını yapıştın.
Ah.
Memleketten yaprak sarması getirdim. Hadi bize gidelim.
Valla.
Oo çok iyi lan.
Gidelim.
Vallahi.
Haydi gidelim olsa bu posat kimindir ya?
Valla o Passat da benim kardeşim. Eğer keleş mermisi yemek istersen yedi altmış ikilik bagajda vardır ha.
Oo senin midir lo bu, vay anasını.
Aa, adamlarda para var, huzur var ya.
Olsan baklava ikram edir. Ben de yedi altmış iki keleş mermisi ha.
Vallahi yemeyelim onu şimdi.
Adam kurşun ikram ediyor.
Haydi arkadaşlar haydi Oğuzhangil'e gidiyoruz.
Ey maşallah be.
Hadi dağılın arabalar hadi.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şu taksi kimin lan orada?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Millet Passat'la bayramlaşmaya gidiyor.
Taksi sahibi uyuyor.
Nerede o eski bayramlar vallahi billahi.
Vallahi ya vallahi şöyle.
Vallahi eski bayramları insan özlüyor ya.
Vallahi eskiden bayramlarda bir olurdu böyle.
Haydi vay, yine yapalım kardeşim, yaşlandık ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yapalım ya eski bayramlar gibi yapalım.
Hop, aç Ankara oyun havalarını, müsait bir yerde inelim.
Dön Oğuzhan gel.
Geleyim mi? Geleyim mi? İyi mi?
Gel Oğuzhan gel öyle gel. Oo.
Ya kaldırma, çıkarmayın şirket arabalarını ya.
Şu şu ata da bir yem vereydik.
Ne yapalım? Görmüyor ya.
Bilseydim yem de getirirdim ya.
Ata niye yem veriyorsun? Gel bayram bayram cebinde yem mi taşıyorsun ya?
Hadi kardeşim kaldır arabayı da yürü de.
Abi sen geç abi, sen tehlikelisin ha, sen geç sen.
<laughs> Vallahi dikkat et ha, alırım aklını ha.
Ha, aman ha. Ulan burada at da var.
Görüşürüz ha. Hayır. Haydi Allah'a emanet olun. Haydi. Hayırlı Ramazan bayram haydi.
Allah kabul etsin.
Adamlar konuşuyor.
Ha Levent sen ne yapıyorsun? Yoktun bayağıdır ya.
Fransız gibi izliyorum sizi de abim.
Jiko'ya te
He he he.
Sen ne yapıyorsun?
amo, Fransız Jiko'ya.
Şuradan görünce taksiyi nereden buldun sen ya?
Oğlum ben takside çalışıyorum ya, bilmiyor musun?
He, taksici oldun değil mi? Vay fakir seni. Şey, hayırlı bayramlar abi, eyvallah.
Lan öyle deme lan adama, yazık lan.
Şimdi şöyle bir geçeyim ha.
Eyvallah eyvallah, sağ olasın.
Eniştem Doblo'yu denemedi.
Lan sen kime geçiyorsun ha?
Bir altı aldı.
Sen kime geçiyorsun? Şş, bana bak. Çek lan sağa.
Sağa döneceğiz, sağa dön, sağa.
Ananı.
Sağa dönün lan.
Allah.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya?
Bu ne ya? Bayram faciası.
Oğlum.
Bayramı zehir ettiler. Kaza yap.
O polis önümüzü kesti birader ya.
Saçma bir video.
O gün
<laughs> Bayram.
Bugün
Bayram.
erken kalkın
Erken kalkın çocuklar.
Kalkın çocuklar.
çocuklar, bizim en güzel giysileri,
<laughs> Gel
Giysileri.
elimizde <laughs> taze çiçekleri, üzmeyin bugün YouTuber'ları.
Bekleri.
Arkadaşlar videoyu beğenelim, bugün YouTuber'ları üzmeyelim.
Bugün bayram.
Aa!
Unutmayın.
Beni üzdüler abi.
Allah bu ya.
Oğuzhan öne gel, Oğuzhan senin ev nerede?
Kerem biz ne arıyor orada?
Oğuzhan öne gel.
Benim ev burada da Oğuzhan'ın evi nerede ya?
Gelin gelin.
Oğuzhan öne neredesin Oğuzhan, hadi ya.
Hadi Oğuzhan.
Ben geliyorum, bekleyin beni, eve ev buluyorum ki. <laughs> Kerem öldü arkadaşlar, eve gelin eve.
Sekiz kamerasındaydım. Tak diye bir ses geldi. Bir baktım direkt. <laughs>
Bizim eve yavaş girin, tamponuzu bırakmayın, tamam mı evladım?
La birader bak bana bak. Sen az önce beni solladın ha.
Taksiyle tamponda vurdum ya.
Ya buradan mı gireceğiz? Altı vurur bunu ya.
Buradan gelin gelin. Olmadı aradan buradan.
Oğlum benim Passat çıkmaz buradan ya.
Çıkar ya çıkar ya.
Sen öbür taraftan da benimki enişte doblosu. Baba anasını bile şuna bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Harbiden Ege'nin ağzını etti.
Tamponu yok arabanın.
Oğuzhan özür dilerim.
Gel bizim evin arkasına götüreceğim ben sizi.
La Passat'a yol ver ha.
Orada size dondurma yedireceğim.
Sıkarım ha mermi tabanca.
Allah'ın pasatlısı gelmiş buraya ya.
La boşanma ha, sıkarım ha.
Allah'ım ya.
Allah'ım ya.
Oğuzhan bizi tenha yerlere niye götürüyorsun Oğuzhan?
Bugün
Kardeşim çekerim adaleti.
Hayır gel.
Şey çekerim
Yanlış,
konuşmaya da
adaleti.
yanlış
korktum ya.
<laughs> Çekerim adaletine lan.
söyledin. Şuraya beş yüz manevra girdim, çıldıracağım.
Çıldıracağım.
Ben şöyle bir gölgeye çekeyim de güneşi gölgeye teslim ettim kardeşim, hadi bak.
Güneşime. Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına bak yar.
Öyle değil mi? Uh
Biraz mesafe
Gelin gelin şu
geldik ya,
verseydi de.
masaya otur, gel gel.
bekledik. Evet abi.
Oğlum şu İsmail abinin elini öpün bak, vallahi küser size. Hadi gelin elini öpün İsmail abi.
Para verecekse gelirim, para verecekse.
Öpün öpün, İsmail abi açık versin.
Veriyor veriyor, bunu para veriyor.
İsmail abi.
Ver İsmail abi elini. Ey, İsmail abi bayram mübarek olsun abi. Sağ olasın evladım, çok bayramlar görürsün inşallah.
İsmail abim bayram mübarek olsun ya. Ver elini öpeyim. Var canım. Mwah, mwah.
Öp aslanım öp.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Öyle ne yapıyorsun lan, elimi yaladın gerizekalı.
Adamı yalama lan.
Elimi yaladı gerizekalıya bak ya.
Para versin diye, para versin.
Yok sana para, hep elimi yaladın, git şuradan ya.
Ya İsmail abi ver para ver. Niye vermiyorsun İsmail abi?
Ha mal sahibi bir lira bir tane sakız alırsın al.
Bir ses daha yer gibi adama. İsmail abicim bayramın mübarek olsun abicim, öpeyim abicim.
Allah'ın evladım gel abicim gel.
Abicim benim canım
Oğlum niye
Yala yala iyi.
abim.
yalıyorsun elimi ya?
Yala.
Siz nasıl manyaksınız? Ellerimi yalıyorlar ya.
Abim benim, canım abim benim ya. Kaç lira veriyorsun?
Çok yalamak istiyorsanız gelin ben gelin dondurma ısmarlayayım yani.
Ne diyorsun ya?
Al, al bir lira dondurma ısmarlayayım gel al.
Abi bir lira mı? Vallahi bagajda keleş vardır ha.
İsmail abi ver elini öpeyim İsmail abi. Hayırlı bayramlar abi.
Öp evladım öp aç.
Muah, muah.
Eyvallah, çok bayramlar gör Levent. Gel sana beş lira vereyim lan, sen büyüksün gel.
Eyvallah.
Lan
Al sen.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Yüksel duyuyorsun değil mi Yüksel?
Eyvallah.
Vallahi ona niye beş lira
Kimseye gösterme.
Cansın abi.
veriyor da bize vermiyor?
Hocam ayıp ya gerçekten.
Gizlice gizlice cebine sok, cebine.
At abi.
Çok gizli oldu İsmail abi, çok gizli.
Canım emmi at.
Cebine.
At at. Attın mı?
Şöyle masaya otur attım attım
Çok gizli oldu abi.
Ha.
Hadi.
Öyle oturun bir şimdi. Şimdi ben şunu soracağım.
Ha sor.
Hey.
Nerede bu eski bayramlar? Biz zamanında şeker topluyorduk ya.
Tadı kalmadı ya ama ben şeker getirdim. Ana bunu koyun masaya isterseniz yiyin.
Oğlum eski, eski
Ben de gittim. Ben de yiyeyim beyler, buyurun buyurun.
Koyun koyun.
bayramları nasıl bulacağınız ya?
Alın bunları
Siz
Vallahi.
yiyin böyle.
şimdi onu bunu boş verin. Karşıda bir tane komşu var. Çikolata veriyormuş böyle büyük büyük. Ona gidelim de çikolata versin bize.
Hadi gidelim. Kalkın gidiyoruz abi.
Kalk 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 hadi kalk, Allah Allah.
Allah Allah. Gel hadi.
Çikolata varsa ben de varım ya.
Hayırlı bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar teyzeciğim. Hayırlı bayramlar.
Çikolata var mı? Çikolata çikolata.
Mübarek olsun.
Bayram mübarek
Zile de bas, zile de.
Teyze bir çikolata ver teyze.
olsun.
Ding dang dong.
Bakayım. Teyze bu ne? Teyze siz hani çikolata veriyordunuz. Bu şeker.
Oğlum kandırdılar bizi
Allah
Teyze, farklı,
ya.
Allah. Ya ben gidiyorum teyze, istemiyorum ya.
teyze farklı şeyler gösteriyor. Kaçın.
Vallahi Allah ya.
Ya şu beş liralık sakızlardan verdi.
Ben gidiyorum ya.
Sakız mı şeker mi?
Ya oğlum çenemiz
Boğazıma.
Allah Allah.
çıkacak ya. Allah'ım bu nedir ya?
Allah kahretsin ya.
Oğlum bu adam niye tır temizliyor lan burada bayram bayram?
Vallahi boş ver, o da hiç girmiyor. Şu an hiçbirimiz orada değiliz. Gel.
<laughs> Ben şu an...
Vallahi eski bayramların tadı yok ya. Hepinizin bayram mübarek olsun.
Sizin de bayramınız mübarek olsun evladım.
Hayırlı bayramlar. Çok bayramlar
Bayram mübarek olsun.
Allah
göresiniz inşallah.
İnşallah.
Eyvallah, sağ olun.
kabul etsin tuttuğunuz oruçları.
İnşallah.
Eyvallah.
Arkadaşlar sizlerin de bayramı mübarek olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Böyle bir bayram organizasyonu yapmak istedik. Umarım hoşunuza gider.
Çok güzel oldu.
Bu video dört kanalda da yayında olacak. Hem İmdat T V, hem Oyun Pas, hem Kerem Kulak, hem de Oğuzhan Kaplan. Hepsine gidip ayrı ayrı izleyebilir. Hepsine de like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın o zaman.
E çok konuşma ya, kapat lan videoyu, daha
Hoşçakalın.
Bay bay.
yemek yiyeceğiz ya.
İmdatsız kalmayın. İm im im. Dat dat dat. İmdat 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 dat.
İmdat imdat imdat. Görüşürüz.
Ne anlatıyorsun ya?
Ne diyorsun lan sen?
Alın ben size şeker vereyim.
Görüşürüz.
Bak. Al oğlum şeker.
Ben kalktım gidiyorum.
Arkadaşlar
Oğlum ben elli altıyı denge dışı bıraktım ya.
Sevmedim deme bana bana.
elde avuçta yok.
Kalpte yaralar.
Beş buçuğa geldi lan tekrar.
Tekrar beş yapacağım.
Sen bir beş yap bunu hocam.
Kerem,
Akşam
Hay senin Kerem'ini.
Kerem, Kerem.
beş yap.
Ne ne?
Halinden cay, elinde kırık
Oğlum.
Yılmış bir yay.
okuyulmuş bir yay.
Kayıplarını say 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 say.
Say say say. He? Hay, hadi bay.
Dede.
Niye çık?
Bay bay.
Oğlum adamı niye atıyorsunuz lan?
Pardon pardon.
Ulan.
Egea'nın bagajına gelin hepimiz yiyor gibi yapalım.
No.
Gelin buradan ben size
Ne?
Dur daha değil lan, daha ne yiyor lan?
<laughs> Ben direkt yiyorum.
geldiniz haber edin. Geldiniz mi?
Oğuzhan'ın ikram etmesini bekliyoruz. Hadi be.
Ben ben bagajlıyım.
Geldiniz mi?
G trafik sıfır yapın.
<laughs>
G trafik sıfır yaptım.
Mesafe açın bana.
Tamam.
Lan.
Ne oldu lan?
Lan G set time sıfır yaptım ben.
Lan. <laughs> Salak.
Ne yapıyorsun ya?
Kaçtı? sekiz miydi? He.
Levent abi kör oldu, taksiyi kaydırdı orada.
Heh. <laughs> Var ya.
Beyler şimdi bir masaya oturun. Oturdunuz mu? Oturun. Otur.
Oturdum.
Rahat.
Oturdum ben zaten
Rahat.
Ben bir dakika.
masadan konuşuyorum.
Ben taksinin karşısındaki şeydeyim. Taksiye bakıyorum direkt.
Ben de ona bakıyorum.
La ben de ona oturdum.
Herkes şu an büyük ihtimal ona bakıyor.
Ben şeye bekliyorum.
Herkes aynı şeye bak.
Çünkü çünkü YouTuber kafası. Herkes şu an oraya bakıyor.
<laughs> İlk bulduğu sandalyeye oturuyor değil mi?
<laughs>